Nitekim Mansur Yavaş o otobüsün üzerinde şöyle dedi.
FETÖ döneminden beri ağızlarda pelesenk olmuş Sayın Başkanım, değerli İstanbullular, İnşallah iktidar değiştikten sonra demokrasinin başlangıcı olarak Silivri'yi kapatalım. Silivri'yi kapatalım. Ve yeni bir hayata, özgür günlere hep birlikte yol açalım. Tekrar başkanıma geçmiş olsun diyorum. Hep güzel günlerde hep birlikte olmak üzere hepinize tüm Ankara'nın selam ve saygılarını sunuyorum. Allah'a emanet olun. Başkanım, başkanım o kadar güzel bir şey söyledi ki Silivri'yi kapatalım derken belki de orayı üretim üssü mü yaparız, eğitim üssü mü yaparız, ona hep birlikte karar veririz. O günler yakın mı? Hazır mı milletimiz? Evet, bu millet hazır.
Evet, e, bu konuşmada tarihe geçti. Mansur Yavaş'ın Silivri'yi kapatalım önerisi gene T T'de çok önemli e, bir e, ilgi gördü ve bir sürü ex-tweet e, atıldı bununla ilgili olarak ve gerçekten de Mansur Yavaş, e, Mansur Yavaş Silivri'ye gitti e, buradan, bu şeyin ardından, mitingin ardından Silivri'ye gitti ve orada e, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, C H P'li e, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, Esenyurt Belediye Başkanı C H P'li Profesör Ahmet Özer ve Halk T V'nin Genel Yayın Yönetmeni Suat Toptaş'ı ziyaret etti. Çıkışında da bir açıklama yaptı. Tutuklama en son başvurulacak bir şeydir dedi. Mansur Yavaş e, tabii çok rahat konuşabiliyor çünkü kendisi bir avukat biliyorsunuz. Hukuk fakültesi mezunu, bilmeyenler için hatırlatalım. E, dolayısıyla senelerce aslında birçok yargı davasına da bakmış bir isim Mansur Yavaş. E, ve orada tabii hem Zafer Partisi'nden hem işte Esenyurt'tan e, hem e, Beşiktaş'tan hem de medyadan insanlarla bir araya geldi. Silivri cezaevinin etrafında bir yasak var malumunuz ve o yasak kapsamında kuş uçurtulmuyor desem yeri var. Bir kilometre mesafedeki bir çapı, bir daireyi alın. O daire içerisinin ortasına Silivri cezaevini koyun. yirmi sekiz Şubat'a kadar bu dairenin içerisinde değil slogan atmak, efendim röportaj vermek, canlı yayın yapmak, görüntü almak, ses kaydı almak, fotoğraf çekmek, bunların hepsi yasak. Silivri Kaymakamlığı yirmi sekiz, yirmi sekiz Şubat'a kadar böyle bir yasak kararı aldı. Hatta merak ediyoruz o nedenle. on beş Şubat'ta bir şey mi olacak? Ki olacağını Mazlum Kobani söyledi. Mazlum Kobani kendisi biliyorsunuz Suriye'deki Kürt güçlerin başkanı, başı Mazlum Kobani ve o İtalyan basınına verdiği röportajda on beş Şubat'ta Abdullah Öcalan videolu bir mesaj yayınlayarak silahsızlanma çağrısı yapacak, P K K'ya bir çağrıda bulunacak dedi. Biz İtalyan basınından öğreniyoruz açık söylemek gerekirse Türkiye'de ne olacağını. Ben İtalyan basınında Mazlum Kobani'nin e, röportajından okudum. Arada bir de Rudaw diye bir Kürt kanalı var. Orada bakıyorum ben hani ne oluyor ne bitiyor diye. Oraya da sık sık röportajlar veriyor Mazlum Kobani ve e, ve böyle yani e, böyle bir şey on beş Şubat'ta bekleniyor. Gerçekten de on beş Şubat'ta böyle bir şey bekleniyor. E, ve arkasından da e, arkasından da e, tabii ne olacak? Herhalde koşa koşa Zafer Partililer Ümit Özdağ'a gidecekler. İşte bu olmasın diye, orada öyle bir kalabalık oluşmasın diye bu yasak geldi. Bu yasağa rağmen, bu yasağa rağmen çok tuhaf bir şekilde aslına bakarsanız bu yasağa rağmen Ümit Özdağ ile ilgili bir bilgi, hem de bireysel bir bilgi Sabah gazetesinde böyle nal kadar haber olabildi. Fakat haberde bir tek şey yok. Yani Ümit Özdağ ile ilgili her şey var. Bir dakika, onu bulmaya çalışıyordum. Buldum galiba. Şu mu tweet? Evet. Ümit Özdağ burada yazıyor bakın, diyor ki Öcalan için rehin tutulduğum tek kişilik hücremde ısıkla, ışıklandırmanın hava karardıktan sonra okuma ve yazma yapmam için yetersiz olmasından dolayı yazılı dilekçe vererek varsa kantinden yoksa dışarıdan çalışma lambası temin edilmesini talep eden bir yazılı dilekçe verdim. Bu dilekçenin fotokopisini bir haber metniyle birlikte yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi beş tarihinde yayımlanan Sabah gazetesinin internet sitesinde olduğunu öğrendim. Habere bir gazeteci de H A mahlasını koymuş. Halk T V yazarlarını röportaj için gözaltına alan, tutuklayan, yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol uygulayan savcılar, kişisel verilerimin cezaevinden çıkartılarak gazetede yayınlayan Sabah gazetesinin genel yayın yönetmeni ve bu muhabirle ilgili harekete geçip geçmeyeceğini merakla bekliyorum. İnanın ben Sabah gazetesinin genel yayın yönetmeni kim onu bile bilmiyorum. Ama şöyle gösterelim, buyurun. Hakikaten bu olacak iş değil. Bakın Ümit Özdağ el yazısıyla yirmi dokuz Ocak tarihli dilekçesi üzerinde Sabah gofresi konularak, yani özel haber yaptık atlattık diye ve isim yok, isim. Gazeteci H A. Kim ya bu? Yarın öbür gün dava açmak istense kim ki bu gazeteci? Adı yok, sanı yok, soyadı yok. Troll mü, gazeteci mi? Böyle habercilik mi olur? Bu şimdi gazetecilik mi? Soruyorum size. O kadar haklı ki Ümit Özdağ. Bunu almışlar, bu dilekçeyi kim sızdırıyor ya bunları? Ben mesela savcının kapısında beklerken benimle ilgili tutuklamaya sevk yazısını yemin ediyorum avukatım yanımda otururken cep telefonunda sosyal medyadan gördü. Biz kapıda oturuyorduk, daha savcı bey dışarı dahi çıkmamıştı. Kapının önünde bekleyen emniyet teşkilatı mensubu kardeşlerimize, polislere benimle ilgili dosyayı teslim bile etmemişti. Nasıl olabiliyor ki böyle bir şey? Ekol T V'de izliyorum ben kendimle ilgili haberleri, görüntüleri ama avukatımın haberi dahi yok. Orada bizi bekleyen sevk işlemini yapan polis kardeşlerimizin, emniyet mensubu görevlilerimizin haberi bile yok.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bir insanın el yazısıyla yazdığı mahrem bir dilekçe cezaevinde hücrede nasıl yani Sabah gazetesinde bu şekilde yayınlanabiliyor ve altında bir gazeteci imzası bile yok. İşte dinlediniz teğmenlerin görüntülerini kim çekmiş? Kim sızdırmış? Hepsini dinlediniz, az önce Ersin anlattı. Dava dosyasının içerisinden anlattı. Neyse, Silivri'deki bu ziyaretini bitiren Mansur Yavaş geldiği gibi, yani ekonomi sınıfında bir uçakla Mansur Yavaş Ankara'ya döndü. Mansur Yavaş'ı görüyorsunuz, Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner'le beraber seyahat ediyordu. İstanbul'a ekonomi sınıfında uçmuştu. Aynı şekilde ekonomi sınıfında geri döndü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Silivri ziyaretinin ardından. Bu arada yeni bir Cumhurbaşkanı adayımız daha var. Diyeceksiniz kim? Hemen gösteriyorum. Fatih Erbakan. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan bir sonraki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olacağını duyurdu. Bununla ilgili hem teşkilatlarımızın hem kurmaylarımızın hem de seçmenin ciddi bir beklentisi ve talebi var dedi. Demek ki dolayısıyla ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P'nin bir adayı kim olacağını işte önümüzdeki haftalarda ön seçimle belirleyecekler. Nasıl yapılacağını, yapılacağını ayrıntılı bir şekilde dün yayında anlatmıştım. Yarın da bir part video olarak kesip koyacağız e, ekrana. E, ve Fatih Erbakan o da aday olacağını açıkladı gördüğünüz gibi. E, şimdi dolayısıyla elimizde en az üç aday var. DEM Parti de ayrıca kendi adaylarını çıkartacağını ifade etmişti. Demek ki elimizde dört aday var. Bu dört adaydan birine e, karar verecek halkımız diyeyim ben size.